Bunun modeli çok hoş.
Hoş geldiniz.
Fakat başka renkleri var mı?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdilik bakıyorum, teşekkür ederim.
Tabii bakayım.
Bir görebilir miyim?
Tabii efendim.
Aa, bu da fena değilmiş ama uçuk pembesi sanki daha iyi olacak gibi geliyor bana.
Haklısınız.
Nasıl olmuş?
Gayet hoş olmuş ama sanki bu daha güzel gibi, baksana.
Zaten biraz da küçük oldu.
Sen nasıl buldun?
Küçük gibi değil mi?
İstersen bunu bir dene ha?
Tamam. Bir de ona bakalım. Rengi fena değil.
Evet, bu daha hoş.
Ben bunu çıkarayım o zaman.
Bakayım kaç bedenmiş bu? Büyüğü daha iyi olacak galiba.
Hı hı. Bence de.
Ama uçuk pembenin. Ne dersin, bir dene istersen bunu. Evet, bu yakıştı.
Erkek arkadaşına yakışacak mı peki?
Bir makas alabilir miyim? Erkek arkadaşım yok. Ben Soner'i hayal kırıklığına uğratmak için söyledim.
Senden çok hoşlanıyor.
Farkındayım. Aslında ben de birinden çok hoşlanıyorum ama ondan değil. <laughs>
Buyurun.
Evet, bunu alıyoruz. Güle güle kullan.
Anlamadım. Bana mı aldın bunu?
Gömleğine meyve suyu dökmüştüm, unuttun mu? Dua edelim de sakarlığımla bunu da mahvetmeyeyim. <laughs>
Geç. Çok teşekkür ederim Filiz.
Rica ederim. <laughs>
Evet, sor hadi. Nereye gidiyorsun de. Yine bağır, çağır.
Nereye gittiğini biliyorum.
Anne! Babam nereye gidiyor anne?
Bilmiyorum kızım.
Baba nereye gidiyorsun?
Bir iş gezisine kızım.
Gelirken bana ne getireceksin?
Ne istersin?
Sakız.
<laughs> Sadece sakız mı? Tamam.
Yaşasın!
Tekin bizi terk ettiğini ne zaman söyleyeceksin onlara?
Çocuklarımı terk etmiyorum. Senden ayrılıyorum Nergis.
Yakından daha güzelmişsiniz. Tekin'le evlenecek misiniz?
Yok, hayır.
Evlenmelisiniz. Yani eğer birlikteyseniz evlenmek en uygunu değil mi? Sizin de çocuğunuz var mı?
Hayır, yok.
Çocukları seviyor musunuz peki?
Evet, elbette.
Benim iki kızım var. İkizler. Daha küçükler ama. 6 yaşındalar.
Biliyorum.
Ne zaman tanışacaksınız onlarla? Yani kızlarımla.
Ben gerçekten anlayamıyorum.
Haklısınız. Yani böyle olmaz. Ama ben nasıl olacağını, daha doğrusu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Pekala, söyleyeceğim. Kanserim. Beynimde tümör var. 3-4 ay sonra öleceğim.
Aman Allah'ım. Ben çok üzüldüm.
Üzülmeyin. Yapacak bir şey yok. Üzülmemeliyiz. Çocuklarım size emanet. Onlara iyi bakın, olur mu?
Karımın nesi var doktor?
Kendisi size söylemedi mi?
Söylese niye sorayım doktor? Ya niye herkes bugün bilmece gibi konuşuyor? Ne söylemesi gerekiyordu?
Sakin olun. Adınız neydi?
Tekin.
Tekin Bey, karınız kanser. Ve sanırım çok ilerlemiş durumda.
Ne diyorsun sen doktor?
Korkarım durum bu. Buna kendinizi alıştırsanız iyi edersiniz. Neyse, şimdi siz karınızın yanına gidin. Size ihtiyacı var. Sizi bekliyor.
Tanıştığımız ilk hafta 1 kilo erik göndermiştin bana.
Bir de tuz.
Bir de Sezen Aksu'nun kasetini. O zamanlar CD yoktu değil mi? Adresimi nasıl öğrenmiştin peki?
Eve kadar takip etmiştim seni.
Yolda çarpıştığım bir adamla evlendim. Ve ondan çocuk yaptım. Filmlerde olur oysa değil mi bunlar? Filiz güzel bir kadın. Onunla evlen. Filiz iyi bir kadın. Senden de çok hoşlanıyor.
Bırak bunları şimdi. Sırası değil bunu konuşmanın. Sen ölmeyeceksin.
Öleceğim Tekin. Her canlı gibi. Çocuklarım annesiz kalsın istemem. Özür dilerim Tekin. Kaba davranışlarım için, söylediğim kötü sözler için, senden nefret ettiğim için özür dilerim.
Piknik yapalım olur mu? Çocuklar ne zamandır istiyor.
Olur, yapalım.
Filiz'i buraya çağırır mısın lütfen? Onunla konuşmak istiyorum.
Ama...
Tekin lütfen. Ara Filiz'i. Şimdi biraz uyuyayım Filiz gelinceye kadar.
Ne oldu Tekin? Nergis ne konuşmak istiyor benimle?
Bilmiyorum, içeride. Seni görmek istedi işte. Ben de aradım. Rahatsız etmedim değil mi?
Şunu söyleyip durma Tekin. Telefonda da ikide bir sordun rahatsız etmiyorum değil mi diye. Uyuyor mu?
Uyanmıştır belki. Ya da uyandırırız.
Kusura bakma. Seni de yollara düşürdüm gecenin bu saatinde.
Yok sorun değil. Ama eğer sen yorgunsan ben bekleyeyim. Kendini iyi hissettiğinde konuşalım.
İyiyim ben, iyiyim. Tekin, bizi yalnız bırakır mısın? Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Tekin'le evlenecek ve kızlarıma anne olacaksın. Ağır bir şey istediğimin farkındayım. Tekin'le evlenmek istemez misin?
Yani ben...
Yorgunum Filiz. Filiz diyebilirim değil mi? Tekin'e ve kızlarıma iyi bakmanı istiyorum benim yokluğumda.
Bunu konuşmayalım Nergis. Sen sağlıklı ol, evinin başında ol.
O evin başında sen olacaksın Filiz. Çocuklarımın annesi, ablası, arkadaşı olacaksın. Kocamın karısı olacaksın.
Bu... Ama ben...
Onlara iyi bak Filiz lütfen. Gözüm arkada kalmasın. Onlara benim gözlerimle bak. Gözlerim sende kalacak. Gözlerim sende kalacak Filiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.